Neresi istiyorum ben? Elde alacağız bu arada arkadaşlar. Ya. Buradan geçiyordun öyle geliyordun değil mi? Altı Pokemon'um var. Bir levelmiş. Buna da iyileşmedim. Zarar harcamayayım. Hazineler alıp böyle. Sana da süper power. Eşyası almıştım. Çarpı.
Geçmeye çalışıyorum çünkü amına koyduğum şeyi beni yolumu şey yapmıştı şu ya adam. O yüzden orada bir iki kere gelip çıkıp şeyi resetliyorum.
Dur dayı bekle, ben geliyorum.
B G bir gir. Max botları tövbe tövbe diyor. Max bot harca diyor bana.
Böyle bir şey yok.
Şimdi şurada şuradakini yenmiştim önceden. N P C'ler şey olmuş reis ya.
Bu da mı geldi?
Upgrade gelmiş bu N P C'lere. Ama sadece yapay zeka anasını satayım. Yani elli level adamı on yedi level Vullaby ile dalmayacağını bilmiyorlar hala.
Hazineler. Bunlar arkadaşlar rehber falan alacağız. Hem de bunlar.
Never Melted Ice var ya.
Evet.
Bunu kanka bir satıyorsun. Kaç bin veriyordu?
Bunu bir ara sattım. Bas ya bas. Ne yapalım, hep alacağız. Aldım. Bir kendi aldık arkadaşlar. Bak. Almışız. Kötüyünü de aldık. Tamam. Buradaki görevimiz tamamlandı. Buranın da hazineleri bunlardı. Almazsak da süreceğim. Alayım. Bu mağarada bu kadardı. Aa, bir tanesini daha yakalandı. Mağara demek mağara değil. Evet, bunlar kırk beş level arkadaşlar. Yandık.
Mağaralar böyle yani. Para kasmalık mağaralar bunlar sadece.
Hayır ya, P P up falan yok anasını satayım, o sıkıntı. Ben buraya kadar geldim de P P up yok.
Geri döneceksin.
Ben ihtiyacım var.
Buna can azaldı.
Çarpma azalıyor.
Bir çarpı iki vuruyordu herhalde.
Savaşmadan önce bu arada bir save almamız lazım.
Ederim. Yakalansam mı ya? Bir tane kalmış herhalde. Ne diyorum?
Ben hepsini yeniyorum böyle. En kötü geri dönüp şey yapacağım dediğim gibi. Birazcık daha item alırım. Ondan sonra Tailwind, Sunny Day, bir tane şey ya da bir tane belki Quick Dance, şey Quiver Dance. Ondan sonra da şey bam bam bam.
Topa doğru bam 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 gideceğiz. Daha oynayacağız. Oynadınız. Kalacaksınız. Allah yardım.
Yok sen ne diyorsun?
O e, o boss boss. Bana gelen yetmiş yıl Tyranitar var ya onun.
Yapma ya.
Ben de kapışacağım şimdi.
Boss.
Yok lan bu bizim savaşmamız gereken boss değil, bu mini boss. Şey tarzı değil yani ama yenersek sağlam X P ile şey veriyor.
Matkap. Matkap ne kadar dayanacak? Dört göğüs de çok iyi vurur.
Tailwind attım.
Ölme lan hemen. Abi hızlı değil ya.
Tailwind attım. Goku'yu çıkarıyorum. Ben halledeceğim oğlum. Benim dövüş tipi saldırı var. Çarpı dört duruyor.
Ne güzel.
Tamam.
Alırım gibi. Kendine vur. Deneyeyim bakalım.
Yani
Baktım.
yeterli böyle. Bir kere daha vuracağım. Olsun.
Ben bunu yenemem o zaman. Yapıyorsun.
Şimdi şey iyileştireceğim reis. Bizim diğer arkadaşı.
Abi ben hiç pot mot harcamam buna.
Ben bir revive harcayacağım. Ondan sonra okey. Yendim.
Bana trash yapamıyor ya. Çok iyi. <laughs> Abi. İyi, ben bunu devrimle yenerim.
Taş işlemiyor oğlum bana.
Evet yendim ben de.
Ben de ikinci defa ben de yendim. Herif Trash'ı Obama saydı okeydi. Devrim hakkıyla aldı. Kaç lira veriyorsun? Az.
iki yüz kırk verdim.
Kulesine bak.
yüz arttı.